Peki o zaman zarfında Peri Hanım, e, bir şeylerin azaldığını falan hissediyor muydunuz? Ya da mesela hani o ne yazık ki size karşı bir şüphe e, duymuş, hayatında birim var. Bunu sormaktan korkuyordum dedi yani. Hani sorarsam öyle bir şey var derse ne yaparım düşüncesi vardı dedi. Yani sizde var mıydı öyle korkular, kaygılar?
Hayır, benim Özgür'e karşı bir kaygım, korkum yoktu.
Hı.
Hatta beni çok sevdiğini de çok iyi biliyordum.
Hı hı.
Hatta beni bırakıp gittiği gün bile hala beni çok sevdiğini biliyordum.
Hala da çok seviyor sizi.
Hala bilmiyorum. <laughs> Şu an bilmiyorum. <laughs> Hayatında biri var mı yok mu onu bile bilmiyorum.
E peki bunu biliyordunuz da demediniz mi? Be adam sen nereye gidiyorsun? Ha? Senin derdin ne? Yani gitme.
Hayır Ayşegül Hanım. Diyorum ya, ben onu farklı ve e, büyük sevdim diyebilirim. Ee, Özgür gibi bir insan daha hani e, karşıma çıkabileceğine inanmadım. Veyahut da hiç belki de birini içime almak istemedim.
Neden e, madem hayatınıza biri girmedi dediğimde zaten hayatımda biri vardı dedi. Siz. Zor bir şey bununla da yaşamak ama. Yani insan nasıl tutar kendini ya? Ya ben şahsen tutamam. Bir şekilde o soruyu sorarım. Yani beni kemiren, beni kaygılandıran şeyi sorarım ama demek ki yapı. Yapı itibariyle böyle bir şey yani. Yani ne bileyim hani bana ilgin mi azaldı, bana mı öyle geliyor? Bir şeyler sorarsın hani bunun altından e, bir şey arıyorsan bunları çıkarabilecek soruları sorarsın ama sormamış size bu soruları. Ve siz de, evet siz de sormamışsınız.
Sormadım. Sormadım çünkü Özgür'ün içindeki kuşkuları biliyordum.
Bildiğimden dolayı sormadım.
Nasıl biliyordunuz ya?
Yani e, aynen, aynen tanıyordum.
Tanıyordum diyorsunuz, karakterini biliyordum.
Onu e, evlilik korkutuyordu. Onu acaba yapabilir miyim? Ona gerçekten istediği hayatı sağlayabilir miyim, verebilir miyim? Gibi kendi içinde büyütmüş olduğu korkuları, kuşkuları vardı.
İyi de böyle ne kadar yaşanır yani?
E, bundan dolayı aslında biraz da kaçmayı tercih etti diyebilirim.
Peki, mesela bugün buraya geldiniz. Hiç suçlamadınız mı bugüne kadar onu? Yani hani bu korkularıyla yüzleşmemiş de, yüzleşmeye de çalışmamış. İşte siz de o anlamda şair olduğunuz için belki de, yani sizin ruhunuz da bunu sormaya el vermemiş.
Evet, öyle diyebiliriz.
Yani bir vazgeçiş olmamış aslında bu birbirinizden.
Yani benden yana tabii ki olmadı. Ama şu an Özgür'ün şu anki hayatını bilmediğim için
Yok, on iki yıldır dedi, benim de hayatıma hiç kimse girmedi. Zaten hayatımda biri vardı dedi, sizi kastederek.
işte ben de on iki yıl içerisinde belki içimde onu çok büyüttüm.
Her ne olursa olsun ikinizin gözlerinde de, ki onda da gördüm, sizde de görüyorum. Siz birbirinizi seviyorsunuz bence hala. İnanılmaz bir şey bu.
Ee, evet seviyorum ama Ayşegül Hanım, evet kırgınım Ayşegül Hanım.
Kırgın mısınız?
O kuşkularını aşkının önüne koydu ve o kapıdan çıktı gitti.
Gitmemeliydi diyorsunuz.
Evet.
Siz hissetmenize rağmen, hatta anlamanıza rağmen, yani bir biçimde onun karakterine göre o gidişi anlamışsınız ve kabul etmişsiniz. Ama rağmen diyorsunuz, o kapıdan çıkmamalıydı.
Gitmemeliydi.
Bence de. Ben de sizin gibi düşünüyorum. Yani e, havada kalan bir takım sorular, işte e, şüpheler bir insanı ne yapar? Mutsuz eder. Hayır, yani oradan çıkıp gitmekle de bir şeylerden kurtulmamış ki. Hem size bir sürü soru işareti bırakmış, hem kafasında bir sürü soru işaretiyle oradan ayrılmış.
Evet, bu on iki yıl zaten ikimizi de hem yıprattı hem de yordu.
Yani karşılıklı hayatı zehir etmek gibi bir şey bu yani.
Aynen.
Siz de onu aramamışsınız.
Diyorum ya, onun o çıkıp gidişi belki beni çöküntüye, yıkıntıya uğrattı. Ee, dediğim gibi o on iki yılımızda ikimizde de e, zindan oldu diyebilirim. Yani ben kendim için söylüyorum.
Bu arada bazı böyle üzüntüler, bazı çok büyük sevinçler, çok büyük acılar insana, e, hele ki şair insana çok şeyler yazdırır.
<laughs>
Kim bilir bu arada neler yazdınız.
Var mı bir defter dolusu?
Var. <laughs>
Tahmin ediyorum, tahmin ediyorum. Keşke böyle yazılmasaydı değil mi? Keşke hani bunlar, bu yaşananlar üstüne bir şeyler yazılmasaydı keşke. Ama işte acıdan geçmeyen şarkılar biraz eksiktir demiş Sezen Aksu değil mi? Herkesin bir Sezen'i vardır.